İyi akşamlar sayın seyirciler. Seyit Efendi ile onun bunun sesine hoş geldiniz. Nasılsınız? Elhamdülillah biz deyiz. Evet, toplumumuzun kanayan bir yarası olan kadınlara şiddet konulu başlıklı konumuzu işleyeceğiz bu haftada. Evet, karşımızda, yanımızda yani Kader Hanım var. Kader Hanım'ın kaderi çok kötü.
Kaderin götüme.
Evet.
Kaderin mi? Ne
Evet, gördüğünüz gibi. Başladı mıydı hiç susmuyor maşallah. Motor gibi. Derdi bitmiyor. Aman öyle. Evet. Bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen. Lütfen Kader Hanım. Evet, eşinin de şimdi bunu neden dövdüğünü daha daha rahat anlayabiliyorsunuz. O kadar çene var ki. Tamam. Evet. Evet. Kocası Kadir Bey'i buraya davet etmek istiyoruz. Biraz sonra evet kendisi. Bir şey olmaz. Kader Hanım. Kader Hanım sakin olun. Bir şey olmaz. Burası bir program. Herkes kendini sanıyor. Evet. Kadir Bey hazırsak buraya gelelim. Kadir Bey. Kadir Bey. Evet.
Anneciğim! Ananı Siz efendi!
Hoş geldiniz Kadir Bey. Oturun Bey.
Ne işin var lan burada?
Kadir Bey lütfen oturun.
Ne işin var lan?
Lütfen oturur musun? Kadir Bey lütfen oturur musun?
Ne işin var?
Kadir Bey burada bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Nerenin lan çözümü?
Biz bir uzlaşma programıyız Kadir Bey.
Çözüm mü olur lan böyle? Çözüm mü olur lan böyle?
Oldu.
Ulan önce bana gelirsin. Bana bir gelirsin. Bana bir gelirsin.
Sen beni dövüyor. Akşamları takıyor, dikiyor, dövüyor.
Bana gelirsin. Ben senin dövmenden memnun değilim dersin. Değil mi? Değil mi?
Suratına sildi.
Türk halkı bu karıyı dövmeyeceksin de ne yapacaksın?
Çok yanlış bir tutum beyefendi. Böyle dövmeyle olur mu bir çözüm ya?
Sen söyle. Seyit Efendi Bey kardeşim.
İnsan karısını döver mi?
Sen söyle. Bu karıyı dövmeyeceksin ne yapacaksın?
Orada haklısın ama yani kadınlar bir çiçektir.
Hayır! Her akşam, her gece, dayak, sopa, işkence, her şey var. Lütfen, sayın neslikleriniz.
Adam kadın dövsen de bir şey olmaz ya. Manda gibi kadın ya.
Manda laf mı? Ne mandası?
Ben şeyi merak ettim. Bu kadına nasıl gücünüz yetiyor?
Ben onu dövmüyorum. Ben onu dürtüyorum.
O benim.
Dürtüyorum.
Nereye gidiyor?
Dürtüyorum. Dürtüyorum.
Başıma gidiyorum.
Geldi geri.
Bir dakika! Bir dakika!
Evet.
Bırak!
Yönetmenim.
Bırak!
Yönetmenim reklamlara gidiyoruz ya. Evet.
Reklamlara! Reklamları!
Bizim de para.
Kesmeyin! Kesmeyin! Patlatın bu kanalı.
Evet, reklamlar.
Buradan bekle, bekle, bekle. Buradan Ceylan'ın kocasına bir masajım olacak. Bir masajım olacak.
Masaj. Masaj mı?
Bir evet.
Ceylan haklı! Ceylan sen bizim nedir? Ceylan sen bizim nedir?
Hayır! Hayır! Hayır!
Ceylan!
Hayır!
Ceylan!
Hayır! Hayır!
Ceylan yok!
Hayır! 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 Hayır!
Ceylan!
Hayır! Hayır!
Ceylan! Amına koyayım.